Arkadaşlar biz birlikte abim Roblox oynarken videosunu çekiyorum. Diğer videoda e, şey olmuştu. E, Sandalye oynuyordu. Kesilmişti video. Onun için çok özür dilerim. Ama şu an Roblox Jailbreak oyunu oynuyoruz. Başlamadan önce lütfen like olmayı, abone olmayı unutmayınız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Ben
Abim, abim şeklini her gün değiştiriyor. Aslında daha güzeldi. Değiştirmeseydi diyordu. Şöyle.
What?
Abimin şekline bakın ya. Ben hiç sevmedim. Çok ışıklı görünmüyor. Heh, gördüğünüz gibi. Şey, dön. Önüne dön.
Şimdi
Dön. Tamam dön. Önüne dönsene bir görsün şekli. Heh, bu arkadaşlar. Ya bir dönsene ya. Bir suratını tipini görsünler. Tipine bak ya tipine. Neyse arkadaşlar oyuna devam etsin abim. Da abimin şekli sona erdi. <laughs> İğrenç olmuştu. Diğer videolarda zaten görürsünüz. E, şekli nasıldı ve şimdi şu an nasıl. Şu an abim hapiste. Değil mi? Bir konuşsana arkadaşlar son odam hali. Oda turu izlemeyen bence kanalıma gidip izlesin ve abone olsun.
ee, arkadaşım hile!
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Hile oğlum! Oğlum hemen ben bir birasını aldım, bana bir şey yapmasın. Hile. Oğlum ne?
Arkadaşlar bu arada kıyafetim nasıl?
Ee, ne ara öldüm?
Çok tatlı değil mi?
What the shit?
Aslında e, diğer videoda zaten göstermiştim.
Neden öldüm ya? Neden öldüm?
Arkadaşlar çok konuşmayacağım, siz izleyin. Ay elim acıdı ya kamerayı tutarak. Şöyle harita var en altta gördüğünüz gibi. Şurada konuşma şeyi ve dans etme şeyi. Bir dans etsene. Dans edecek abim şimdi. Dans dans, oh my god. Şimdi koş.
Of ya, bu ne, çok sıkıcı oldu bu video.
Dur bir kaçayım ben.
Arkadaşlar inşallah siz e, sıkılmıyorsunuzdur.
O zaman dur e, kaçayım. Şimdi sıkıcı olmayacak çünkü yerleri soyacağım. Oğlum ya arkadaşım hile ya.
İşte bir.
Şuna bak ya, iki yer aynı zamanda soydu çocuk.
Arkadaşlar aslında flash'ı açacaktım ama flash açılmıyor. Açarsam bir de zaten bayağı iyi göremezsiniz. Çok tatlışa bak, tatlışa, tatlışa bak, suratını göster.
Oğlum sen eline ne koydun ya? Oğlum bu ne ya?
Krem krem.
Hmm.
Arkadaşlar koronavirüs için krem giymiştim. Açık kokuyor.
Saattir diyorum bu ne kokusu ya?
Kardeşim de koydu bu arada. Annem de, Zeynep abla da koydu. Herkes koydu yani.
Neden?
Öyle koronavirüs için.
Aa, kanamanın fazla ne
Korona korona geliyor geliyor. Atıyor atıyor insanları. Halit var ya baya güzel çıkıyor.
Hmm.
Baya iyi çekiyor he. Çok iyi çekiciyim.
Ama kamera kötü.
Evet yani az kamera kötü gelebilir arkadaşlar.
Yani silah gerekiyor.
Ama ben arkadaşlar çok özür dilerim, kamerayı düşürdüm ya.
Oha. Bakayım şarjı. Oha.
Şarjına bir şey olmadı. Şarjına bir şey olmadı.
Oğlum bu iki yere aynı zamanda nasıl soyuyor ya?
Arkadaşlar gene şarjda oynuyorum. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Ben kamera almayı düşünüyorum yetmiş iki lira.
Oha.
Zaten videosunu gösteririm.
Adam hile ya. Adam resmen hile.
Yaparım yani. Hangi istediğim.
Adamın arabasına bak, çok güzel.
Evet, Lamborghini diyebilirsiniz.
Yok arabası güzel de şekli, adam şeklini değiştirmiş ama yine de kötü duruyor.
Adana, Adana patlıyor herkes. Evet. Adana, Adana patlıyor herkes.
Ee, arkadaşım müzeye gelecek mi?
Şuraya bak ya, şuraya bak.
Müze soymak için.
Şu şerefsiz arabaya bak.
Hayırdır oğlum anladım neden bu kadar para kasıyor.
Şurada yazılar yazıyor. Şurada da harita.
Oğlum gidiyor droplara, dropları alıyor ya çocuk.
Araba, araba, herkes yürüyor, yürüyor. Susar mısın? Ya bir susar mısınız?
Adana, Adana patlıyor.
Oğlum sen ya.
Herkes yerler akıtıyor. O sana olsam bari, ben ölmezsem bari. Dursam bari, o sana olsam bari. Otursam bari, otursam bari.
Oha oha araba kendi kendi gidiyor lan.
Sen olsam, sen otursam bari.
Oğlum ben ne soyacağım ya? Yok soyamıyorum.
Araya bak ya, şerefsizlik yapıyor ya, her yere çarpıyor.
Abi ya bir oyundan çıkma, bir polis ol, senden kart alayım öyle çık ya. Ne güzel.
Böyle böyle değil ama böyle şöyle değil.
Adam bankı soyuyordu ya. Kanka.
Ya sen de bir bankı şey yapsana ya, bir
Ya adam benim arkadaşım zaten. Oha oğlum.
bir bankı hırsız et ya.
Bank soydu hemen gitti lan. Ne ara gitti?
Hadi hadi bankı.
Oğlum adam nerede ya?
Ya bir çekil, görmüyorlar senin yüzünden.
Ya adam hile ya. Bir yere soyamıyorum ya.
Ya soysana şimdi ya.
Yer soyamıyorum.
Soy.
Hemen açılınca o hemen kendi kendi soyuluyor. Adam hile. Böyle hile açıyor. Kendi kendi oyuncu kendi kendi böyle yerleri soyuyor. Diyelim ki elmas yarısı açıldı mı hemen oraya ışınlanıyor, soyuyor.
Lap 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 anlamadık bir şey.
Oha uçağı soydu ya.
Gerçekten bir şey anlamadım.
Ah, ah orada orada.
Söyleyeyim, lap lap diye konuştun, hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar bu arada e, benim abone şu an siz belki abone olmuşsunuzdur bile.
Nerede lan?
Çok seviyorum sizi.
Bak hile dedim.
Teşekkürler abone olduğunuz için ve kalp ve e, like attığınız için.
Söyledim ben.
Arkadaşlar like'ı artık kalp yapmayı düşünüyorum. Like aslında siz like atmıyorsunuz bana. Siz bana la, e, kalp atıyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. La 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 la. What a go pop if you give me where where up up na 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 na.
Orada orada.
Bilmiyorum bu şarkıyı ben.
Adam burada olmasın?
Neyse.
Acaba adam şu anda ne soyuyor? Çok merak ettim.
Aman na na.
Ha tren.
Hadi ya bir, bir bankı soyulsana ya.
Oğlum ya çıkmam gerek ya. Adam hile bildi.
Çıplak çıplak soyul şu şeyi, bankı. Aşağı bu arada bank bu.
Oğlum zaten kartım yok.
Kartın olmazsa olmasın. Kır camı gir. Laf attım laf. Şu şey, tipe bak ya.
Ya adam resmen her şeyi soyuyor ya.
Ya bir dakika, senin tipini görmüyorlar, tipini. Tipe bak ya, tipe. Tipe bak. Tipe bakın.
Al benim tipim bu.
Tipe ya. Bir tipe.
Normal tip ya. Tipimi değiştirmedim.
Tipe bak ya, tipe.
Gel arabam senin kötü arabam. Ah ah boksla. Açılın. Hemen bir yere soyayım ya.
Heh, sonunda bir yeri soydun ya.
Ya sonunda bir yere soyuyorum ya.
Aynı anda söyledik.
Sonunda bir yeri soydu arkadaşlar ya. Bir yeri soyamadı. Hırsızlık yapar yapması gerekirken dolaşıp duruyor ya.
Oğlum başka kişi de kırıyor.
Soyulsana. O sensin.
Ee, ne kırılma sesi geliyor ya. Oğlum kim kırıyor?
Camı kıran.
Ha arkadaşım. Hani hile ya. Baksana duvarların arasından geçiyor adam.
Hileci hileci. Hadi hoppali.
Orada git.
Hoppili hoppili babbali. Soppili soppili.
Oğlum adam nasıl hile açıyor ya?
Hadi kaç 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 kaç.
Kanka bana da hile açar mısın ya? Çok iyi.
Hile açmak için hileci olman gerek.
Ya hile.
Ölecek ölecek. Gitti de ölecek. Öpecek öpecek. Gitti de. Ya nereden geçiyorsun sen? Nereden?
Hadi hadi ol. Ya.
Diğer taraftan gitsene.
Diğer taraftan ya. İşte onlar senin he.
Gitmen gerek artık. Oha. Yuh. Öküz. Zıpla. Oba. Kırmızı şeylere dokunmaması gerek. Ama az dokundu. Az e, şey yaptı.
Hmm.
Ölmek üzere. Çizgi bitmek üzere.
Oy.
Ölmek üzere. Hadi. Yeni haberler. Abim ölüyor. Ölüyor. Dık. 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 Tık.
Allahu Ekber.
Al, bismillah odumuzu kopardın lan. Ve kaçtı. Ve uçtu. Bir an nasıl uçtu?
Oğlum bu çok eğlenceli ya. Böyle yukarıdan inerken paraşütle inmek eğlenceli.
Hadi hadi kaç, hadi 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 kaç.
Adam orada.
Lan uçuyor adam.
Adam hile işte.
Bir dakika yukarıya bak. Bir şey göstereceğim. Yukarıya bak arkadaşlar şurada.
Orada. Bak adam hile dedim.
Bir dakika. Bir dakika ya. Ya bir dakika yürüme. Şu gördüğünüz arkadaşlar oradaki abim işaret ediyor zaten bana söyle. Tamam yürüyebilirsin. Zaten onlar videoyu durdurup bakabilirler. Açın yani.
Dur.
Ve üç bin lira kazandı.
Kıyafetimi geri verin lan. Kıyafetimi istiyorum. Heh.
Iy, iğrenç kıyafetini vermesinler ya. Bu ne tipe bak ya. İğrenç şekli var. Neyse arkadaşlar burada mı videoyu keseyim?
Oğlum ya adam şanslı ya.
Videoyu bitireyim mi yoksa oynamayacağım, oynayacağım.
İkide bir. Yok ya bitirme. Dur dur. Ben normal bir...
Abim şu an bir tane başka bir tane girdi çünkü hacker girmişti onunla, yani arkadaşı demek istediğim. Ne bileyim arkadaşımı bilmiyorum, ben yalan attığını zannediyorum ama neyse. İşte ee, arkadaşındı ama ben inanmıyorum seni çünkü.
Yok o arkadaşımdı. <gasps> Ya biz... Aha.
Ay gözüm yandı arkadaşlar ya, bu ne? Jay bro.
Arkadaşlar videoyu burada durdurayım çünkü bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Hoşça kal de. Hoşça kal. Like olmaya, abone olmaya unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.